Evet arkadaşlar, Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Bünyamin Taha. Bugün sizlerle Nebulous oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar sadece Android'de var. iPhone'larda yok. Daha doğrusu iOS'larda yok. Ondan dolayı indirmeye çalışmayın boşuna. Bulamazsınız. <clears throat> Hadi, hadi birleş la. Arkadaşlar bugün oynadığım oyunda Nebulous yani birinci olursam çok mutlu olurum gerçekten. Allah atlamadı. Helal. Ve beşinciyiz. Hadi. Neyse biz riske atmayalım. İleride belki olurum seninle takım. Ya da videodan sonra olabilir. Gel gel. Kaç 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 kaç, arkandan kovalayan var, kaç. Başla. Öyle. Gelecek. Lan bir yardım edin ya. Evet. Neyse biz şimdi buradan uzaklaşalım. Takım. Helal olsun be. Aa. Ya arkadaş oldu mu be? Lan verme çocuk. Hey Allah'ım. Ya al işte. Şimdi yiyeceğim. Sonra kalleşlik yapıyor diyecek. Söyleme.
Burada bir tane rengarenk. Heh. İnşallah pro'dur. Pro'ysa çok iyi olur. Arkadaşlar bu arada oyunda plazma diye bir şey var. <clears throat> Şu şimdi alacağım şey. Onları toplayarak plazmalı skinleri alabiliyorsunuz. Yeni bir şey çıkmış. Plazmayla kendi skininizi galiba oluşturabiliyorsunuz. Güzel olmuş. <clears throat> Hadi sene. Pro değil. Böyleleriyle takım olamam ki ben ya. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim kısık gelebilir. Bunun için özür dilerim. <clears throat> Biraz hastayım. Kusura bakmayın bunun için. Hadi hadi. Hadi la. Aa. Yanlış kişiye verdik ya. Biraz kasıyor arkadaşlar. Bunun için kötü oynuyorum, yoksa gerçekten iyi bir Agario Nebulous oyuncusuyum. Bu arada arkadaşlar önceki videomda da galiba demiştim. Sadece Nebulous Minecraft videoları gelmeyecek. Ayrıca Goley, Agario videoları da gelebilir. Başka oyunlar da indirdim. Onların videoları da gelebilir. Bugün 2-3 tane, hatta bir iki video çekmeyi düşünüyorum. <clears throat> Bugün okula gittim ama hasta olduğum için geri döndüm. Maalesef. Tozayım diyecektim de. Bizim meslektaş yok. Öldü. Geberdi. Şu troll iyi oynuyor ya benziyor ya. Gel lan takım. Neyse. İyi oldu.
Oo, helal be Tweet Cyrus. Seviyorum bu tweetlerin dostluklarını ya. Atla atla. Atlasana çocuk. Ha, bu ikisi team. Arkadaşlar bu video 10 dakikalık bir video olacak. Onun için söyleyeyim dedim. Bu Tweet Cyrus bitti. Bu arada arkadaşlar kuzenimin de kanalı var. Felemezaga TV diye. Felemez Altıra yazarsanız çıkar. Başka türlü çıkmıyor çünkü. Mavi delik bulduk. <clears throat> Şu anda 8. dakikaya gireceğiz biraz sonra. Neyse, bu kadar da bize yeter. Üçüncüyüz. En fazla ikinci olabildik. Dediğim gibi arkadaşlar, ikinci olursak çok mutlu olurum gerçekten. Gel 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 gel. Tweet Shadow. Bu tweetler sıkıyor ya. Oo, adam. Aldım. Bizim amacımız videoda herkese yardım etmek. İyi bir arkadaş bulduk kendimize. Olsun, bu da iyi. Yeter. Adam pro galiba. Ya. Özür dilerim arkadaşım. Oo, birincisi çok iyi be. Çok iyi. Yes. Sonunda istediğim oldu. Oha, oha. Abi o adam pro değil ya.
Evet arkadaşlar. Bir 20 saniye sonra videoyu bitireyim. Ya da olabilir. Çünkü bu oyunda <clears throat> birinci patlıyor, ardından birinci ben oluyormuşum diyeceğim de o öyle bir şey olacak. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenme linkine, beğenmediyseniz de beğenme linkine tıklayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.